Lan bu ne?
Oo kanka map'e bak.
Bu ne? 3'e gidelim.
Şu. Bir şey geçti önümüzden. Alo?
Hı.
Aa.
Tamam, benim konuşmaya ihtiyacım yok. Benim arka plan konuşuyor yani. Nasıl bir harita oğlum o amına?
Ne?
Asansör var burada. Serkan gördün mü bunu bak? 3'e gel 3'e. Asansörle 3'e gel.
Biz ne biliyoruz burada?
Merdiven var burada.
Evet de gelsin asansör ya. Loot'u bırakalım içeriye.
Orası çok büyük ya. Koyamıyorum.
Gelin tam bakalım.
3 bitti galiba o zaman. Aa!
<laughs>
Aynen ne oldu? Ne oldu? Seni kaybettik.
Ne oldu? 5.
Oy, burada bayağı bir şey var ha. Lan.
Who is that nigger?
Kapılar kapalı ya.
Lan. İmdat.
Bu ne oğlum?
Hı. Nereye imdatladınız?
Abi sen kimsin ya?
Burada ne oluyor? Ekranıma ne oluyor?
Alo.
Ne yapacağız?
Beyler sakın asansörü kullanmayın.
İki gidiyor. Gel.
Sakın asansörü kullanmayın.
Niye?
Ben geliyorum.
Kanka ikinci kata bastı bile biri.
Kanka Tolunay aşağı düşmüştü ya onun şeyi.
Nasıl açacağız bunu kapıyı?
Dur.
Lan.
Kanka bekleyin.
Kapıyı nasıl açıyoruz?
Yukarı çıkartın.
Nasıl yani?
Sonra geri gelin.
Lan. Onu
Heh.
Evet. Ha buraya item koyabiliyoruz lan.
Merhabalar. Burada çok fazla loot var.
Merhaba.
Şurayı bir toplayalım.
Dolunayım ya, erkenden gitti. Bir yaratık.
Oh, oh. Açma, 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 açma. Giremesin içeri, açma. Kalsın oraya, açarsa.
Oğlum nasıl geçeceğiz oradan?
Kapıyı açamıyor bu.
E biz nasıl geçeceğiz kanka?
Ha.
İstersen gel önce buralara bakalım.
Doğrusu.
Önce diğer taraflara bakalım.
Ben diğerine gidiyorum.
Gidelim. Köpek mi var? Korktum.
Galiba yok.
Kanka.
Şey hayır.
Köpek sesi duydum, dur.
Köpek yok mu?
Yürüme sesi duydum.
Yok be ya.
Kaç kişinin yaşadığını gösteriyor. Bak bir şey takip ediyor onları.
Solucan, solucan, solucan.
Tam onun sesini duymuşum ben o zaman.
Solucan yedin birini.
Yok, yemedi birini.
Yavşak niye bıraktın onu arkada?
Solucan bir beyitleyin solucana.
Tamam.
İmdat.
Solucan ne yapıyor?
Serkan tam altında solucan.
Geliyor geliyor geliyor.
Serkan. Yedin mi Serkan'a?
Serkan gitti.
<laughs>
Serkan.
Fenerini alın bari, fenerini.
<laughs> Oğlum birlikte götürüyor, birlikte götürüyor. Serkan'ın feneriyle birlikte götürüyor.
Ay.
Bir şey diyeceğim.
Gidiyoruz.
Sen
G, eline al, G'ye bas kaçıncıdaysa.
Kanka olmuyor, G atamıyorum.
Yere at. Sus kanka. Fikrin yoksa. Bura ne kanzi?
Kanka bilmiyorum, benim el feneri bozuk. Elim bozuldu.
Serkan düşüp öldü mü?
<laughs> Ha tamam.
Yok la buradayım ben. Parkur sevmiyorum diyorum. O sırada bizim parkurcu ekip
Kayra aniden durursan yere düşerim, yapma.
Tolu nerede?
Geri nasıl çıkacağız buradan?
Amına kuşun.
Tolu yok. Gene mi düştü?
Vallahi bilmiyorum.
Tola büyükten düşüp öldü kanka.
Oğlum nasıl gene düşebiliyor bu çocuk? Bir saniye ya. Galiba gene düştü harbiden.
Ananı sikeyim.
Öldün mü?
Öldü.
Yok ölmedim ya.
Gel Emre. Bak şimdi ben buldum. Çok basitmiş lan aslında.
Böyle gideceğiz.
Kanka basit.
Böyle. Aşağı su dedi. Yüksek ihtimal bu oldu kanka. Gel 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 gel.
Oradan mı emin misin?
Evet. Bak böyle yapacağız. Gel benim yanıma. Geldik kanka main entrance'a. Oğlum burası fire exit'miş.
Oğlum
Oha. Giremiyorum ben bu arada. Ben giremiyorum.
niye?
Ben ağır baklıyım çünkü, dur.
Ey.
Bir saniye. Ölmeyeyim lütfen. Hayır, uçmak istemiyorum. Hayır, hayır. Uçursana beni ya da ya. Hayır, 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 hayır.
Salak.
Kanka de. Oğlum map çok iyi lan.
Küreği olan var mı?
Kürek alabiliyor muyuz? Alamıyoruz.
Lan main entrance önümüzde bu arada, gemide değil.
Kanka.
Nasıl?
Bunlar daha kalabalık gibi.
Beraber gezelim, beraber
Kanka bunlar bizi sikmesin.
Beraber gidin, beraber gidin.
gezelim, beraber gezelim.
Beyler ana giriş direkt önümüzde gözüküyor.
Serkan leadle. Serkan'ın götüne yapışın beyler.
Beyler burada yengeç var. Krep. Düşman olarak gözüküyor.
Duk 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 da la la duk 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 tak tak tak.
Gelin, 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 gelin.
Olmayın entrance.
Giriş nerede?
Herkes geldi mi? Herkes geldi mi? Bir kişi gelmedi.
Evet.
Bu nasıl giriş amına koyayım?
Sen yolu mu bulamadın? E kanka yolu bulamamış.
Enayi iskelet kralı seni ya.
Kanka fazla beyin istiyor. Bunu ananı sikeyim.
Abi beni
<laughs>
Yine mi öldün lan?
gene öldürüyorum ya.
Yok. Yine düşüyordum.
Oğlum mimik misin amına koyayım, oynasana.
Sus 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 sus. Benim yanında birinin sesi geliyor.
Ne?
Aa! Geldi. Tolunay nerede?
Aynen.
Tonay gemiye gidiyorum.
Ha. Burası üst kata çıkıyor.
Bu ne amına koyayım?
Ha, burası bu kadar.
Tamam. Gemiye gideceğiz.
Anahtar bulmamız lazım.
Evet, gemiye gideceğiz galiba.
Nasıl yani? Geri kalan droplar?
Bir Tolunay bir gelin dışarı çıkalım, dışarı çıkın. Çok fazlalar, çok fazlalar. Uzaktan, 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 uzaktan.
Bundan gidiyorum ya gizli gizli.
Gizli gizli.
Bizim kızımız.
Oğlum kaldırak bir klip bu.
Tamam, her türlü gemide geçtik, sıkıntı yok. 138'iz.
Başka drop var.
Şey ne?
Bak ileride bir yapı var, gördünüz mü? Dümdüz bak.
Hangisi?
Nerede amına koyayım?
Bak. Dümdüz bak, işaretliyorum.
Bu kim? Siyahlı.
Olayım.
Bu ne?
Oo, Mısır'a geldik.
Bu ne oğlum?
Mısır'a geldik kanka.
<laughs>
Temple Run 2 anasını satayım.
Temple Run 2 geldi.
Bu şey değil mi ya?
Loot'u bekleyin, loot'u bekleyin.
Tayland oyunu vardı ya.
Loot'u bekleyin.
Kanka evet.
Önden gitmeyin, loot'u bekleyin.
Galiba.
Beyler burada kabartma var. Kabartmaya bakın, Serkan domaltmışlar.
Tam tersi yere düşmüş. Anladık.
Fena ters köşeydik.
Get fucked yaptı oyun.
İki fener var. Bir fener daha var, bir fener daha var. Bir alsın.
Önümden aldı feneri aç köpek.
<laughs> Giriş nere?
<laughs> Ağla lan.
Giriş nere?
Bilmiyorum ki bak.
Biri öldü. Beyler biri öldü.
Ya Tolunay yeter artık ya.
Atmayı başaramadı, düştü.
Tolu artık atlamayı öğren lan.
Atmayı başaramadı.
Artık atla lan.
Ben dert atmak ya, risk almayacağım.
Kanka Tolunay niye böyle ya? Tolunay niye böyle abi? <laughs> Siktir patladım ya. İki tane ölü var yerde. <laughs> Kanka iki tane leşimiz var.
Abi sen ciddi misin?
Kanka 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 kanka.
Ha yok yok Kaya değil. Kayra ben konuşuyorum şu an.
Kanka Mimiko gel burada, çıkış burada gel.
Mi?
Solumuzda direkt. Buranın solunda.
Aa.
Hepsi bir yan yana. Nasıl yapacağız biz?
Buradan çıkalım. Buradan.
Yer var mı oğlum orada?
Yok.
Kanka burada yer yok.
Harika.
Mimikle kendimizi sıkıştıracağız. Bu mimik, mimik bu, mimik bu.
Kaç? Çok ağır. Mimik misin?
Mimiko, mimiko, mimiko.
Öldü.
Ah be.
GG.
Ya.
Tamam, başka bir yer için.
İyi.
Sen W basmayı öğren, ben de sana parkur yapıyorum.
Ama Seven Days'te değil mi?
Parkur yapmaya
Bu ne?
Evet doğru.
ihtiyacım yok bro. Break'ini öldür.
Ha gene geldik aynı yere.
Burası vardı sadece. Shovel var mı? Shovel var mı?
Aldım shovel.
Evet.
Kablomuz yok ya. Alalım kanka.
Alamayız ki, paramız yok.
Hiç mi yok? Hmm,
Eksi 87 oğlum.
Hiç yok.
doğru.
Abi ne yapıyorsunuz siz?
Bu ne?
Kanka onu nereden bul?
Gel gel yazı şunu.
Bayağı güzel itemmiş. İyi para karşı satarım.
Ne kadar ediyor?
Bilmem. Bakayım.
Bir öldü gene aşağı attı her zaman gibi o.
Yok ölmedim.
<laughs> Hatırlıyor musun Tolu bunu?
Birisi.
Evet.
<laughs>
Beyler niye?
Emre bakayım ne kadar para ediyor da
Kanka anahtar bulmamız lazım.
Emre 116, 116 para.
Oha!
Maşallah.
Nesin? Mimik.
Mimiko Mimiko Mimiko!
Mimik.
Beyler mimik. Yukarı yukarı merdivenden yukarı.
Oğlum Tolu salak mısınız? Salak mısınız? Tolunay o. Tolunay o. <laughs> Vallahi.
Of ya.
Güzel yedi enayiler.
Of ya. Bu ne oğlum, her şey yan yana.
Fire burada yok lan. İki tane fire var. Aa güzel.
Öldü. Bura bu kadar mı? Başka yok mu?
Kanka anahtarsız buraya giremeyiz ya.
Hı?
Hatta iki tane anahtar lazım.
Gemiye bakalım bir de. Gemide olabilir.
Evet gemide de olabilir.
Hadi gidelim.
Dosta korku, düşmana güven salıyor.
Aynen çıkalım ya, gel. Gel. 3 2 1 beraber. Beraber flash'a. Puşla. İşte bu.
Dun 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 dun.
Loot sabit burada galiba. Spectate buldum.
Yo, aa, evet bu arada galiba harbiden loot. Ya buldu gene.
Tamam şu çocuğu önden salmamanız lazım.
Abi
Kanka sen niye Minecraft?
Değil mi?
Sen niye Minecraft yemek sesi çıkarttın daha demin?
kim?
Bir dakika bir onu şarjı hızlı daha demin hızlı nasıl yaptın sen? Hızlı şarj et be Tolu.
Kim ya?
<laughs> Oğlum Minecraft et yeme sesi çıkartıyor.
<laughs>
Suya girme. Gulu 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 diye gideceksin sonra. Oğlum ama pembe mi lan?
Kesin pembedir.
Kralım ne yapıyorsun?
Mor.
Of neon pink düşünsene. Of. Of.
Ha burası şey değil mi?
Kayra bir yarrağını bulamaz bence hadi.
Beni takip edin. Gelin.
<laughs>
Bitirmişsin lan bunu.
Evet.
Düşen maldır bak. Bu kadar net söyleyeyim.
Abi burası mı? Emin misiniz? Bakın aşağıdan falan
Evet evet.
Beyler.
biri düştü.
<laughs>
Emre neredesin?
Emre mi öldü?
Emre mi öldü?
Emre? Oğlum ben buradan düştüm, ölmüyordun direkt ya.
Gelin gelin yanıma gelin. Aa, Emre burada.
Ya salın.
Emre?
Emre içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Bırakmıyor.
Gel gel.
Bırakmıyorlar.
Gel.
Bırakın. Bırakın.
Tut tut body block body block body block.
Tut tut tut.
Bırakın. Bırakın.
Tut hayır.
Lan gidiyor.
Geri gel. Geri. Al siktir.
Öldü mü lan?
Tut kapat da.
Olmaz.
Emre?
Öldü.
Abi içeri gir içeri.
İçeri girin gelin.
Oğlum adamı kaçırdılar lan.
Yok almadım. Sen varsa diye henüz de alırım şimdi.
Şuna ben ağırım.
Ananı sikeyim.
Lan demek bu benim bu. Kaç kaç. Öyle nefes al.
Yok be Kayra kanka Kayra. Salak ama.
Ama böyle olsun nefes almayacak benim sandım. Ben direkt benim ya Allah Allah.
Slime.
Şimdi item yok kanka, gidelim.
Kanka her türlü paramız var.
Ben de geleyim, Kayra da dursun burada.
Siktir edin ya. Okey okey o zaman. Bot atarsınız siz.
Gidiyoruz mu?
Gidek.
Bak.
Siz gidemediniz değil mi?
Ben 4 kere falan düştüm.
Ya siz mal mısınız ya?
4 kere falan düştüm. Başlat hadi beni.
Tahmin ettim gidemeyeceğinizi. Yol çok basit oğlum bu arada.
Sus kanka.
Parkurun başında öldü, fark ettiniz mi?
Biraz itemleri alacağız.
Bir gerizekalı daha
Evet.
Biri
öldü.
Başında öldüm, enayi üçüncüsünde öldüm.
öldü beyler bu arada. Biri öldü.
Aptal herif üçüncüde öldüm.
Öldü bu arada.
Kim öldü?
Kardeşim parkur yapabildim mi yapamadım mı?
Serkan'ı siktim öldü.
Durun durun. İtemleri alacağız beyler. Nereye gidiyorsun?
Ölmemiş
Kimse
Tamam bekleyin.
lan.
Nereye düşüyor?
ölmedi kanka, boş yapma.
Kim öldü beyler?
<laughs> Ucu ucu da.
Kim öldü?
Kimse ölmedi, kimse ölmedi yok.
İtemleri alın gelin.
Kayra yok.
Nereye iniyor?
Kanka mal mısın?
Mısır mı?
Solucan var.
Kayra yok diyor.
Bu
Solucan
Kanka Kayra yok
ses ne?
var.
diyor.
Solucan var, solucan.
Var solca.
Oo, kaçın!
Var mı öyle?
Serkan öldü.
Ben buradayım amına koyayım.
Tolu öldü.
Nasıl?
Kanka hayır, o da burada.
Hayır ya.
Lan drop nerede drop?
<laughs> 5 kişiydi, mal mısınız?
Aa, geliyor. Beyler.
Yok gelmiyor amına koyayım var mı?
Koşmayın şurada. Koşmayın.
Ya alın itemleri. SMG. Lan kesebilirsiniz.
Onu öyle vurma, buradan yukarıdan vur, yukarıdan vur, ölürsün, ölürsün, yukarıdan vur. Gel gel.
Sus kanka. Geliyor.
Hadi kanka kes,
Tamam
Geliyor,
ben yanından gidiyorum.
yukarıdan vur.
geliyor.
Vur yukarıdan. Gel buradan vurursun.
Kanka yukarıya vuruyor.
Lan bana geliyor.
Ya
Beyler Todo ölüyor. Rez alın.
Öldü. Hı.
Enayilik puanı 10 üzerinden kaç?
Kanka.
10 üzerinden 11.
Bir şey diyeceğim, acaba heykele dokununca gizli bir kapı falan açılıyor mu?
10 üzerinden 11 enayi.
Kanka hiç bilmiyorum ya.
Love da.
Beyler yardım edin. Yardım edin.
Şavullu olan gelsin.
Ne oldu?
Parazit.
Ha tamam.
Parazit.
Kayra ben de flashlight.
Gelin çıkalım.
Odaya, bomboş odaya yürüyüp duruyoruz, ben <laughs> anlamadım.
Üstüm full benim alamıyorum bir şey.
Benim de full.
Abi düşünsene Serkan sana.
Allah direkt öldürdüm kendimi sana konusunu.
Birazcık stamina saklayın. Şeye, solucan için.
Benim solucana saklayın biraz stamina.
Eyvah.
Kanka senin solucan game mi? Bize niye kalk?
<laughs> Harbiden abi o da var.
Fark etmez ya.
Abi çok üzüldüm Serkan'a ya.
En arkada kalan G.
Köpek var. Köpek var. Şşş. Arabanın arkasında köpek var.
Sus artık.
Hızlı girin, köpek var. Gir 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 gir.
Şey açabilecek var mı? Bak.
Yani bazen üşüdü.
5 kişi bakıyorsunuz Tampır'a. Aşağıda uzakta izleyen bana geliyor. Neden amına?
Enayisin çünkü. <laughs>
Enayi olma ihtimalim var mı?
Batı sen önce parkura W basmayı öğren amına.
Parkurda W basıyor gerizekalı. O yüzden zaten parkurları geçemiyorsun. Belli oldu işte. <laughs> Şimdi belli oldu niye parkurları geçemedin. <laughs>
Bak.
Giriş nerede?
Şöyle gideceğiz galiba. Gel gel, ben de gel. Ben gördüm yukarıda.
Neyse Batu bir yarar nesi var? <laughs>
Evet, lan ses.
Hani oğlum entrance yok burada.
My heart.
My heart!
I love her.
Oğlum buradan. Oğlum buradan nasıl drop getireceğiz gemiye bırakayım?
I love her.
Bitirmeyeceğim.
Ben iniyorum.
We.
Hadi herkes gelsin.
Sakın asansörü kullanma, kullanma, beni ezersin.
Ne var lan?
Tamam, ellemeyin.
En tatlı sabahlar.
Ne var ne?
Çok akışkınla başlar. Çok akışkın.
Hadi başlat asansör hadi.
Üst kata mı çıktı, alt kata? Ne yapıyor bu?
Serkan gidiyoruz.
Serkan ne yapıyor?
Ölecek.
Serkan gidiyoruz biz.
Eyvah.
Oğlum burada bir şey yok.
Yalnız bu kapılar güzelmiş be.
En tatlı sabahlar.
Oğlum bir bak yok lan burada. Yukarı gidelim.
Üst kata çıkak ya.
Oğlum
Beyler.
Yemezler. Allah düşüyordun ha. Peki Şenkok nasıl ölmüş olabilir? <laughs> Ben çok merak ediyorum şu an.
Merdiven de çıkayım.
Hayır!
Aşağı. Ne?
<laughs>
Oluyor.
Biri daha.
Ben de böyle öldüm.
Aa,
Ben de böyle öldüm. <laughs>
Yere bırakma ya, üzerine al.
Oğlum oradan çıkmayın. Onun geri dönüşü yok bu arada.
Var mı başka bir tane?
Çok geç anladım ama.
Oğlum ne mal adamlarsın.
kötü map değilmiş aslında.
Burada iyi loot vardır.
Allah bereket versin. Bir tane maske getirdik.
Kral kürek.
Beyler yanlış hatırlamıyorsam soldaydı. Değilmiş.
Ben mimiyim beyler.
Mimik.
Bulan bağırsın amına koyayım.
Buradan gel.
Buldum.
Bulduk, gelin buradan. Gelin buraya gelin.
Mimik var. Beyler iki tane mimik var.
Mimik var, mimik var. Tamam dur.
İki tane var.
Mimikler var.
Aa! Bırakamıyorum.
Beyler
Alınmıyor ki kanka.
küreği niye almadınız?
Kanka küre düşmedi ki yere, al.
<laughs> İmdat, imdat, dolu çık.
Amına.
<laughs>
GG.
Eyvah.
Dolunay kaçarsa para gitmez.
Herkes öldü abi.
Kanka küre düşmedi yere. Üzerinde öldü.
Yemin et.
Oğlum Kayra nasıl kaydetmedin lan sen?
Alo?
Kanka üstüme başladı. Dolunay'ı halletmeye geliyorlar.
Ya.
Dolunay'ı halletmeye geliyorlar.
Mimik ya. Lan. Oğlum niye bakıyorsun lan?
Kanka tamam tamam.
Yok yok tamam.
Oha. Kaç lan?
Koşuyorlar lan dedim.
Ah! Gelme.
Corny rack.
Gemi şurada.
Bana gelmesin.
Kim burnunu çekti?
<laughs> Mimik çekti.
Sen mi çektin? Abi mimik mi çekti?
Evet, mimik çekti.
Allah kahretsin ya.
Yok yok.
Biri mi çıkıyor aranızda?
Lan.
Mimik. Mimik.
Oğlum çok fazla.
Yüksek ihtimal bir şey çalışacak.
Geri geri.
Kaç. İyi kaçtı.
Abi loot'a bak içerideki ya.
Abi.
Erkekler alsın, ben kullanmıyorum.
Ver kanka.
Yere bir tane fener bırak.
Dolunay gel. Dolunay nereye gitti? Dolunay gel. Oğlum bu map çok güzelmiş lan. Dolunay gel al şunu.
Ne ya?
Dağınık gidiyoruz.
Yok.
Nereye gitti?
Ben mimik değilim.
Kanka ben mimik değilim. Gel gel güven bana.
<laughs>
Kanka ben mimiyim ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi?
Çıkışa geldik galiba.
Evet, Serkan içeride kaldı.
Nus bırakmaya gidelim ya, çıkışsa bura. Değil gibi ama.
Değil gibi, evet. Çatıya dikkat et.
Harry Potter katına indik, bu ne?
Bu ne kanka?
Birazdan yılan çıkacak.
Alma.
Bir trajedi daha var.
Niye böyle abi?
Mimik var. Mimik var.
Emin misin?
Evet, Kayran sesi.
Ben gel gel gel.
Mimik var.
Evet Emre.
O ortadakini alma.
Beyler mimik var, evet.
Solu nerede?
Harbi var.
Benim.
Aa, bu benim mimik.
Görüşüm var. Bakalım.
Beni yiyor. Vur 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 vur. Hah, birbirimizi engelleyebiliriz o şekilde.
Amına koyayım, Emre AFK, Emre'nin klonu oyunda mı?
Bir tane daha var.
Allah.
Kayra'nın mimiği de var.
Dur, burada burada, önümde önümde önümde, bekle, gidiyorum ben.
Bir tane daha var aynen.
Allah.
Dar alanda yapma da kurtaramam.
Ekşe gitsek mi artık ya?
Beyler geri dönelim.
Sağdan geldik.
Tamam, geri çıkıyoruz kanka. Hizmetçi hizmetçi, sıkıntı yok.
Kanka yavaş yavaş şundan geçelim.
Dövebiliyoruz mu bunu?
Ya benim elim ölmüyor, benim elim ölmüyor, gel.
Kanka tek kalmadığınız sürece sıkıntı yok. Tek kalmadığımız sürece sıkıntı yok. Oo!
It was at this moment that he knew.
Hareket etme.
He fucked up.
Hareket etmedim.
Kanka.
Ananı avradını sikeyim ya.
Bro hareket etmedim ki ben. Niye oldu?
Kanka önceden saldırı moduna girmiş çünkü.
Sağ.
Yakın diye kafa attı bize.
Çıkışa mı gidiyorduk ki ben?
Evet.
Yakın mıydı?
Evet.
Değil ama yani çıkışa gidiyorduk.
Yüzdü.
Üzdü. Haritalar fena var.
Gemiyi kaldıralım mı?
Ya kendi kendine kalkar engel.
Ha, siktir.
<laughs>
<laughs>
Oğlum o ne korkutucu şey. Barney.